Otomotiv Distribütörleri Derneği ve Doğuş Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu, Ö T V indiriminin geri gelmemesi durumunda yetkili satıcıların istihdamının da etkileneceği uyarısında bulundu.
Türkiye'nin otomotiv ekosisteminde yaklaşık e, bir ana sanayi boyutu var. Bir de yan sanayi, yan sanayi destek sanayisi diyorum orada. Yani sadece yan sanayi üreten e, sanayi kastetmiyorum orada. Ana sanayisi neden oluşuyor? Bir yetkili satıcılardan. Yaklaşık bin üç yüz tane yetkili satıcı var Türkiye'de. E, tüm markaları kapsayan ve bunlar yaklaşık e, seksen bin kişiye e, ekmek kapısı istihdam sağlıyor. Bir e, otomotiv üretim sanayisi var. Türkiye'de invested capacity, yani yatırımı yapılmış üretim kapasitesi iki milyon araç civarında. Burada da kırk beş bin civarında istihdam sağlanmakta. E, bir de distribütörler var. E, bu ekosistemi destekleyen e, bir de araç kiralama şirketleri var. İkinci el yapan, işi yapan galeriler var. Sigorta şirketleri var, eksperler var. Yani kabaca baktığımızda e, otomotiv sanayisi ana faaliyetiyle yan faaliyetleriyle birlikte yaklaşık yüz altmış yüz seksen bin civarında insana ekmek kapısı dersek çok yanlış bir varsayım olmaz diye düşünüyorum. Ve bu ekosistemi besleyen sadece tek bir tane e, ana unsur var. Beslendiği bir nokta var. O da birinci el, yani yeni araç satışları. Bu havuzu birinci el araçlarla beslemezseniz farklı farklı zamanlama içerisinde bu ekosistemin farklı farklı oyuncuları zarar görür. İlk aşamada yetkili satıcılar zarar görür. görür. E, biliyorsunuz oradaki e, otomotiv sektörünün bir de e, kendine özel bir başka durumu var. O da nedir? Sabit giderleri yüksek bir sektör. Yani ciddi yatırımlar gerektiriyor. Gerek sanayide, gerek yetkili satıcılar nezdinde, işte galeriler, arsalar bu yatırımları gerektiriyor ve bunların geri dönüşleri genelde on beş yirmi sene içerisinde oluyor. O yüzden burada iki senenin iki bin on sekiz iki bin on dokuz daralarak geçmesi ciddi tahribatlar yaratıyor ve bunların da sonucunda tabii ki istihdamda da negatif etki yaratacağını öngörmek çok zor olmuyor. Şu an gelmiş olduğumuz noktada e, O D D olarak bizim bir talebimiz oldu. O da e, son altı ay için bir nokta altı litre e, hacimdeki motorların altındaki motor araçları için e, Ö T V'yi e, sıfırlama talebimiz gelmişti ki e, hani bu defibrilatörle kalp çalıştırılır ya, öyle bir etki yaratsın ve sektörün kalbi yine e, düzenli en azından atmaya başlasın diye bir talebimiz olmuştu. E, bu konuda e, cevap bekliyoruz da.